Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan karşınızdayım. Uzun bir ara oldu. Beni takip edenleriniz varsa biliyordur. En son video çektiğimde hamileydim ve hamilelikten sonra tabii çocuk büyütme olaylarına da girince aradan tam üç yıl geçti. Bu sürede bu arada ikinciye hamile kaldım ve şu anda ikinci bebeğim de üç aylık ama tabii biraz daha tecrübeli olduğum için artık böyle YouTube videolarına başlamaya karar verdim. Umarım istediğim gibi her şey gider. Bugünkü videom ise hazır böyle yaz ayları gelmişken ve çok da böyle makyaj yapmak istemiyorken ama yine de cildimizin böyle güzel pırıl pırıl durmasını istiyorken dedim ki bununla ilgili bir video çekeyim. Çünkü gerçekten son zamanlarda ben zaten genel olarak böyle çok makyaj yapan biri olmadığım için özellikle son zamanlarda kullanmış olduğum ürünlerle cildimin böyle pırıl pırıl parlamasına sebep olan ürünleri sizlerle paylaşmak istedim. O halde hemen başlayalım. Şimdi sabah kalktığımda ilk olarak cildimi ılık bir suyla temizliyorum. Çok nadir de olsa T T O'nun temizleme köpüğü var. Onu da kullandığım dönemler oluyor. Formu çok böyle yumuşak olduğu için cilt bariyerimi asla yıpratmıyor. E, nem dengemi de koruduğu için T T O'nun temizleme köpüğünü de kullandığım zamanlar oluyor. Ama genel olarak dediğim gibi ılık suyla cildimi temizliyorum. Daha sonrasında ise cildime tonik uyguluyorum. Son zamanlarda cildime uyguladığım tonik cildime inanılmaz bir parlaklık veriyor ve cildimi çok güzel bir şekilde nemlendiriyor ve dediğim gibi o glow efekti verdiği için hemen bu ürünü sizlerle paylaşmak istedim. Bu Rovectin'in Activating Treatment Lotion'ı. Lotion olarak geçiyor ama tonik olarak da düşünebilirsiniz tabii ki. Bu toniğin içerisinde yedi farklı hyaluronik asit var. yedi farklı hyaluronik asit olduğu için de cildi derinlemesine nemlendiriyor. Onun dışında antioksidanlar var. Antioksidanlarda anti-aging özelliği olan bir içerik. Onun dışında vitamin B üç yani niasinamid var. Niasinamid de cildin gözeneklerine, problemlerine iyi gelen bir içerik. Onun dışında cilt tonu eşitsizliğine iyi gelen, aynı zamanda cildi parlatan ve cilt problemlerine karşı da savaşan bir içerik ve bir de ince çizgilere de iyi geliyor. Yani muhteşem bir içerik. Kafein içeriyor. Kafein içerdiği için de cildi çok güzel bir şekilde yatıştırıyor. Aynı zamanda papaya özü var. Papaya özü ile de cildi eksfoliye ediyor. Eğer çok hassas bir cildiniz varsa reaksiyon gösterebilir. Onun için hani aklınızda olsun. Enzimler ile cilt dokusunu pürüzsüzleştiriyor ve aynı zamanda cildi yumuşacık yapıyor. Gerçekten bu ürünü kullandıktan sonra cildim yumuşacık oluyor. Onun dışında trihaloz var. Bu da cildin nem tutma kapasitesini arttırıyor ve bir de vitamin B beş yani pantenol var. Anti-inflamatuar etkisi olan bir içerik. Cildi çok güzel bir şekilde nemlendiriyor ve aynı zamanda cildi onarıyor. Hipoalerjenik yapısı ile tüm cilt tiplerine uygundur. Yani eğer hassas bir cildiniz varsa da bu ürün size uygun olacaktır. Ama papaya özü olduğu için ve eksfoliye etme özelliği olduğu için Yine de dikkat etmenizi tavsiye ederim. Eğer yağlı ve karma bir cildiniz varsa daha çok kışın kullanmanızı tavsiye edebilirim bu ürünü. Ama çok kuru bir cildiniz varsa yazın da kullanabilirsiniz. Benim kuru bir cildim olduğu için ve hassas bir cildim olduğu için ben yazın kullanıyorum ve beni hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Yapı olaraksa yoğun bir yapıda, yani su gibi bir yapısı yok. Bu nedenle de cildime direkt olarak uyguluyorum ben bu ürünü. Yani cotton padleri uygulamıyorum. Çünkü eğer beni Instagram'dan takip ediyorsanız cotton padlerle maske yapmayı özellikle hani böyle toniklerle, esanslarla çok seviyorum ben. Ancak bu ürünü o şekilde kullanmıyorum. Çünkü yoğun yapısından dolayı cotton padler çok fazla ürün emecektir ve cildime çok böyle iyi geleceğini düşünmediğim için direkt uyguluyorum ben bunu. Toniğimi de cildime uyguladıktan sonra gelelim bir diğer adıma, yani serum kısmına. Ben son zamanlarda Missha'nın Time Revolution Artemisia ampulünü kullanıyorum ve gerçekten çok severek kullandım. Şöyle göstereyim. Neredeyse bitirmek üzereyim. Hassas ciltler için, irite olmuş ciltler için birebir diyebilirim. yüzde yetmiş oranında Artemisia annua özü, yani pelin otu özü bulunduğu için irite olmuş olan ciltleri çok güzel bir şekilde yatıştırıyor. Kuru ciltler çok severek kullanacaktır diye düşünüyorum. Çünkü nemlendirme özelliği gerçekten çok yüksek. Yağlı ciltler, karma ciltler çok sevemeyebilir. Yapısı yoğun olduğu için böyle su gibi bir yapısı yok. Cilde emilimi kolay, asla ciltte yapış yapış bir his bırakmıyor. Ancak ben bu ürünü uyguladıktan sonra cildimde hafif böyle yağlı bir doku bıraktığını hissedebiliyorum. Ben çok seviyorum kuru ciltli olduğum için ve o bıraktığı hafif böyle yağlı doku benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü cildi böyle parıl parıl gösteriyor. Ama yağlı bir cildiniz varsa veya karma bir cildiniz varsa bu ürünü bu nedenden dolayı çok sevemeyebilirsiniz. Daha sonrasında ise göz altıma ürün kullanıyorum. Göz altımı asla es geçmiyorum. Hem çizgiler için, hem şişlikler için, hem de koyu halka görünümünü ortadan kaldırmak için göz kremlerinin ya da göz serumlarının gerçekten çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Genel olarak ise gözaltı kremlerinde tercihim böyle hafif yapıda olanlar, yoğun yapıda olanları tercih etmiyorum. Çünkü şu alt kısımlarda sivilcelenmeler yapıyor bende. Onun için daha çok böyle yapısı yoğun olmayan hafif yapılı olanları tercih ediyorum. Gözaltı kremi olaraksa bu Innisfree'nin Green Tea Seed olanını kullanıyorum. Yapı olarak çok hafif bir yapıda, asla yapış yapış bir his bırakmıyor. Sürülümü de çok kolay çünkü üst kısmında şöyle bir rolu var ve bununla böyle masaj yaparak ürünü yediriyorum. Hem ürünü yedirebiliyorum hem de aynı zamanda masaj yaptığım için göz altımın şişliklerine çok iyi geliyor. Sabahları özellikle çok severek kullanıyorum bu göz kremini.
Aynı zamanda da böyle soğuk bir hissiyat verdiği için şişliklere ekstra olarak da iyi geldiğini düşünüyorum. Fakat göz kreminden önce son zamanlarda bu Maruderm'in Eye Contour Serumunu kullanıyorum. yüzde beş oranında kafein içeriyor. yüzde beş oranında gerçekten ciddi bir oran ve kafein şişliklere, koyu halka görünümüne muhteşem derecede iyi gelen bir içerik. beş farklı moleküler boyutta hyaluronik asit ve aynı zamanda üç farklı aktif peptit bulunuyor. Yani hem ince çizgilere hem koyu halka görünümüne hem de aynı zamanda şişliklere iyi gelecek muhteşem bir serum. Yapısı yoğun, yapısı yoğun olduğu için tek birer damla kullanmanız yeterli olacaktır. Ben daha fazla kullanıyorum üründen çünkü bu ürünü uyguladıktan sonra silikon gözaltı maskesi almıştım. Onları uyguluyorum ve yaklaşık on dakika kadar bekliyorum ki ürün iyice cildin altına emilsin diye. Silikon maskeleri çıkardıktan sonra gözaltımın çok iyi bir şekilde nemlendiğini düşünüyorum ve aynı zamanda şişliklerime de çok iyi geldiğini düşünüyorum. Bu serumu yalnızca göz altınıza değil, alnınıza ve şu kısımlarınıza, ağız kısımlarınıza da uygulayabilirsiniz. Yani kırışıklık olabilecek herhangi bir yere bu ürünü uygulayabilirsiniz. Eğer daha da fazla vaktiniz varsa ice ball'lar var. Onları kullanmayı çok seviyorum gözaltı çevresi için. Buzdolabında bekletebilirsiniz ama buzdolabında bekletmeseniz bile kendiliğinden böyle soğuk olduğu için tüm bu işlemlerden sonra ice ball'larla masaj yapmayı, göz çevreme masaj yapmayı çok seviyorum ve şişliklerime gerçekten çok iyi geldiğini söyleyebilirim. Şimdi gelelim kullanmış olduğum nemlendiriciye. Bu Japon markası naturie Hatomugi Skin Conditioning Gel. Ben bunu daha önce de almıştım, yıllar önce. O kadar çok beğendim ki tekrardan aldım. Çok bereketli bir ürün. Yapı olarak jel bir formda, tüm cilt tiplerine uygundur. Eğer yağlı ve karma bir cildiniz varsa tek bir kat uygulamanız yeterli olacaktır. Ancak çok kuru bir cildiniz varsa bir kat uyguladıktan sonra ürünü iyice cildiniz emdikten sonra iki veya üç katta uygulama yapabilirsiniz. Ya da bu ürünü kullandıktan sonra üzerine daha yoğun yapıda bir nemlendirici de uygulayabilirsiniz. Ben genellikle şu şekilde kullanıyorum. Gündüzleri eğer bu kremi uyguluyorsam bunu uyguladıktan sonra üzerine yoğun yapıda bir güneş kremi uyguluyorum. Ama güneş kremim eğer çok yoğun bir yapıda değilse bu kremi iki veya üç kat uygulama yapabiliyorum. Ya da az önce söylediğim gibi tek kat bundan uygulayıp üzerine daha yoğun yapıda bir nemlendirici uyguladığım zamanlarda oluyor. Bu ürünün ana içeriği Hatomugi, yani Job's Tears olarak da görebilirsiniz ya da Koic Seed Extract olarak da görebilirsiniz. on iki amino asit ile cildin nem oranını yükseltiyor ve bu sayede cilt bariyerini onarıyor. İçerisinde aynı zamanda gliserin, vitamin E ve vitamin C türevi de bulunuyor. Gerçekten çok popüler bir ürün ve popüler bir marka. Bildiğim kadarıyla çok fazla ürünü yok. Birkaç tane ürünü var ama Japonya'da birçok kişi tarafından kullanılıyor. İçerisinde alkol, esansiyel yağ ve fragrance yok. Bu yüzden hassas ciltlerinde rahatlıkla kullanabileceği tarzda bir nemlendirici.
Eğer cildime parlak bir görüntü vermek istiyorsam kesinlikle cilt bakım rutinimi jel formda bir nemlendirici ile sonlandırıyorum. Çünkü krem ve yoğun yapıdaki nemlendiriciler bu şekilde bitiş sağlamıyor ama jel formdakiler cilde kesinlikle böyle parlak bir bitiş sağlıyor. Ve bu nedenden dolayı da bu jel formdaki nemlendirici çok iyi bir seçenek. Şimdi gelelim cilt bakımının son adımına, yani güneş kremine. Ben Nature Republic'in Sunblock güneş kremini kullanıyorum. Bunun yapısı krem formda, krem formda olduğu için ve yoğun bir yapısı olduğu için yağlı veya karma bir cildiniz varsa öncesinde nemlendirici kullanmanıza gerek yok. Ancak kuru bir cildiniz varsa öncesinde nemlendirici kullanabilirsiniz. Rengi pembe olduğu için tone up etkisi yaratıyor. Ciltte asla beyazlık bırakmıyor ama cilt tonu eşitsizliğini de tamamen ortadan kaldırıyor. Bu güneş kremi ile ilgili en çok sevdiğim ve bana parlak görüntüyü sağlayan şey ise direkt böyle cildime uyguladığımda o kremimsi formdan yağlı bir forma geçiş sağlıyor. Ve direkt böyle cildimi parlak, canlı gösteriyor. İçerisinde aloe vera var bildiğim kadarıyla. Bundan dolayı da cildimi yatıştırıyor ve dediğim gibi cildime muhteşem bir parlak görüntü sağlıyor. Yağlı formdan kaynaklı. Yağlı bir cildiniz varsa genel olarak da bunu kullanmaktan çok hoşlanmayabilirsiniz. Çünkü yağlı bir yapıya sahip olduğu için ve çabucak cilt emmediği için o yağlı yapı sizi rahatsız edebilir. Ama kuru ciltler çok severek kullanacaktır. Ürünü cildimin emmesi biraz zaman alıyor. Yani direkt uyguladım, on dakika sonra cildim ürünü emdi, işte o yağlı görüntü veya hissiyat ortadan kalktı diyemem. Biraz zaman alıyor ama eğer parlak bir görüntü hoşunuza gidiyorsa, cildiniz böyle ışıl ışıl gözüksün, cilt tonu eşitsizliğini ortadan kaldırsın seviyorsanız ve öyle bir ürün istiyorsanız kesinlikle bu güneş kremini çok seveceksinizdir. Şimdi gelelim en bomba ürüne, son ürüne. Bu ürünü ister cilt bakım rutininizden sonra, ister gün içerisinde ya da makyajınızı yaptınız, parlak, ışıl ışıl bir görüntü olsun istiyorsanız onun üzerine dahi kullanabileceğiniz muhteşem bir sprey. Bu Dalba'nın aromatik sprey serumundan bahsedeceğim sizlere. Ben bu ürüne aşığım, öyle söyleyeyim sizlere. Eğer böyle parlak, cildim ışıl ışıl, canlı, sağlıklı gözüksün istiyorsam her daim kullandığım bir ürün. Nemlendirici ve besleyici katmanlar olarak iki katmandan oluşuyor. Üstteki sarı yağ katmanı sekiz çeşit yağdan oluşuyor. Alttaki su ise yüzde yetmiş yedi oranında damask gülü suyu. Cildin gün boyu nemli, sağlıklı, parlak, ışıl ışıl olmasına yardımcı olan muhteşem bir ürün. İçerisinde aynı zamanda yirmi yedi çeşit bitkisel ekstrakt bulunuyor.
Az önce de bahsettiğim gibi cilt bakım rutininizi uyguladınız. Direkt üzerine bu ürünü sıkabilirsiniz. Ya da serum niyetine de kullanabilirsiniz. Ya da gün içerisinde cildinizin neme ihtiyaç duyduğunu hissediyorsanız direkt bu ürünü cildinize uygulayabilirsiniz. Onun dışında makyaj yaptınız, böyle ışıl ışıl parlak bir görüntü elde etmek istiyorsunuz. Yine bu ürünü cildinize uygulayabilirsiniz. Kokusundan hiç bahsetmek istemiyorum. Muhteşem bir kokusu var. Böyle nasıl tarif edebilirim bilmiyorum ama çok güzel bir kokusu var ve direkt böyle gün içinde makyajınızın üzerine ya da ferahlamak istiyorsanız cildinize uygulayabilirsiniz. Bakar mısınız? O kadar güzel bir bitiş sağlıyor ki asla böyle ciltte nokta nokta su göremezsiniz. Dediğim gibi çok güzel bir yapısı var ve kokusu, her şeyi muhteşem. Evet, benim parlak bitişli cilt bakım rutinim bu şekildeydi. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki TheBeautySelfMaker videosunda görüşmek üzere.